Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle proktolojide teknoloji uyumunu konuşacağız. Niye böyle bir konu seçtik? Hatırlarsanız bir önceki videomuzda Longo tekniği ile ilgili bir paylaşım yapmıştım. Daha önceki lazerle ilgili yapmış olduğumuz paylaşımda da aynı şeyler oldu. Hemen olumsuz geri dönüşler, yorumlar almaya başlıyoruz. Teknolojiye herhangi bir eleştiri getirdiğimiz andan itibaren. Bir kısmı işte siz eski cerrahsınız bilmiyorsunuz ondan. Bir kısmı ben iyileştim yaptırdım siz öyle diyorsunuz ama biz iyileştik diyenler var. İşte bir kısmı bilmediğimizi iddia ediyor vesaire. Biz 1995 yılından bu yana genel cerrahım, genel cerrahiyle uğraşıyorum ve bu bahsettiğimiz, eleştiri getirdiğimiz tekniklerin hepsini kullandık ve ilk kullananlardanız. İşte infraredi de, lazeri de, longoyu da, lifti de vesaire. Yeni bir teknolojik gelişme olduğu zaman mutlaka ki takip ediyoruz ama sorguluyoruz. Yani bizim sorgulamamıza cevap veriyor ise uygulamaya başlıyoruz. Ve süreç içerisinde eğer problem yaşamışsak o zaman vazgeçiyoruz. Allah'a şükür bizim herhangi bir hastamızda problem olmadı ama biz komplikasyonla uğraştığımız için diğer bu teknolojilerden vazgeçmemizin sebebi olarak söylüyorum. Diğer hasta yerlerde ameliyat olmuş komplikasyonlu hastalar bize çok gelmeye başladılar. Lazerde olsun, işte Longo'da olsun, Ligaşür'de olsun birçok yeni teknoloji var ve ağırlıklı olarak da bu teknolojiyi uygulayan arkadaşlar komplikasyon tedavisiyle uğraşmıyorlar. Öyle olunca da ağırlıklı bu işlerle uğraşan biz olduğumuz için onların komplikasyonlarını biz tolere etmeye çalışıyoruz. Ve görüyoruz, yoğun olarak görüyoruz. Yoğun olarak gördüğümüz için de bu tedavinin şu şu aksaklıkları var, terk ediyoruz. Ama bazen başladığı andan itibaren hiç kullanmadığımız teknikler yok mu? O da var. Ama sorularımıza, eleştirilerimize mutlaka cevap vermeli ve o şekilde kullanmaya başlamalıyız ancak. Mutlaka sorgulamak lazım. Yani kullananlar niye kullanıyor? Onu onlara sormak lazım ama ben o bölgeye anatomisine hakim, fizyolojisine hakim biri olarak söylüyorum. Birçok eleştiri getirdiğimiz tekniklerin kullanılması, fizyolojisini bilen birisi için sakıncalı aslında. Çünkü orada hani cerrahide de aynı şeyler var, bir takım sıkıntılar var ama minimal invazif dediğimiz şeyler bunlar aslında. Lazer dediğiniz şey işte çok değişik dalga boylarıyla yapıyorlar, yanlış yapıyorlar, uygulama hatası, cerrah hatası falan denilebilir. Ama hangi dalga boyuyla yaparsanız yapın, hangi lazeri kullanırsanız kullanın, komplikasyonlar, ortak komplikasyonlar ve gelenleri biz görüyoruz. İşte ya sfinkter yanmış, ya makat darlığı oluşmuş, ya apse oluşmuş, ya fistül oluşmuş vesaire.
Ve ağırlıklı olarak da uygulayan arkadaşlarımız bir problem görmedikleri için hastalar 3 yıl, 5 yıl, 4 yıl değişik sürelerde bunun sıkıntısını çekiyor ve tabiri caizse sürünüyorlar. Eleştirinin bir haklılık payı var ve çok fazla portföyümüzde bu tip hastalar var. O yüzden kullanmıyoruz. Bunu da bir eleştirilere cevap olarak paylaşmak istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. İyi günler diliyorum.